Merhaba. Bu videoda PKM silahını veya diğer bir adıyla bixi silahını inceleyeceğiz. Genel tanım ve bilgiler. PKM silahı, 1961 yılında Mikhail Kalashnikov tarafından tasarlanıp Degtyaryov fabrikasında Sovyet ordusu ihtiyacı için üretilmiş bir genel maksat hafif makineli tüfektir. Üretimi kolay ve düşük maliyetlidir. Birçok Rus silahı gibi dünya üzerinde en çok tercih edilen silahlar arasında yer alır. Hafif, güvenilir ve kullanımı kolaydır. Değişebilir namluya sahiptir. Günümüzde yeni modelleriyle beraber hala üretilmektedir. Teknik özellikler. PKM silahı, 9 kilogram ağırlığa, 120 cm uzunluğa, 4 yüksekte 605 mm namluya, dakikada 650 mermi atış hızına, saniyede 825 metre mermi ilk çıkış hızına, 1000 metre etkili menzile, seri atış moduna sahiptir. 7.62-54 R fişek kullanır ve sağdan şerit mayon ile beslenir. Nişangah taksimatı 100 ile 1500 arasındadır. Çalışma ve kilit sistemi. PKM silahı, uzun gaz piston çalışma sistemi ve döner başlı kilit sistemi ile çalışır. Uzun gaz piston geri tepme sistemi. Uzun kurslu piston sisteminde, piston mekanizmaya sabitlenmiştir, atış çevrimi boyunca mekanizma ile birlikte hareket eder. Mermi, gaz firar deliğini geçtiği anda, gaz silindire dolar ve piston geriye doğru iter. Piston, mekanizmayı kilidinden kurtararak harekete geçirir. Her atış çevriminde bu olaylar gerçekleşir. Döner başlı kilit sistemi. Bu kilit sisteminde mekanizma namlu tespit parçasına dönerek kilitlenir. Dönme eylemini mekanizma gövdesindeki kanal yardımıyla yapar. Mekanizma gövdesinin ileri geri hareketiyle mekanizma başı dönme hareketi yaparak kilitlenir veya kilidi açar. Silahın komple sökme ve takma işlemi.
İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın, esen kalın.